Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu Dubai çikolatalı bir şeyler deniyoruz. Dubai çikolatası, bir tane Dubai çikolatası sütü. Önce Dubai çikolatasından bakalım. Ülker Dubai çikolatası. Bir parçadan alalım. Bence çok güzel. Ve bir tane de Dubai çikolatası sütü var. Onunla bir deneyelim. Bu da nasıl açılıyor bilmiyorum. Ha, böyleymiş. Şimdi onu da deneyeceğiz. Tamam, hadi bir deneyelim. Bence bu çok güzel. Eğer Dubai çikolatası seviyorsanız like atıp abone olun.